Ne oldu kedicik? Video yüklemi açtık. Vay anasını, zamanlamaya bak. Ne oldu kedicik? Oradan miyav miyav mı yapacaksın? O. Kuşatmaya bak. Rola bak, birbirlerine kafa tutuyorlar şimdi. 1, 2, 3, 4. Oraya çişini yapacak. Yapma hemşire hanım, yapma be. Yapma doktor hanım yukarıda ve doktor bey, doktor çifti. Orhun için bunları yapma be. Komşular gibi kanser edeceğim.